Yerden ve gökten nimetleri yağdıran, kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah'dır. Bütün övgüler, hamd elbette ki Rabbimiz Rahman'adır. Hamdolsun bize nimetleri ihsan eden. Bakın şurada da nimetler çıkıyor. Şurada da topraktan da çıkıyor. Gerçekten şükreden için, dürüstler için, hamd eden için çok şükredecek çok yer var. Elbette ki nankörler ancak hamd etmezler, şükretmezler. Saygı içerisinde, ey saygı içerisinde yaratılan insan, saygı içerisinde kendisinin yaratılışını Allah'ın ilminin bir hikmetinin, ilminin, rahmetinin, kereminin, cömertliğinin gereği olarak Allah'ın bu değere, yaratmış olduğu bu değere secde, yani kendi kudretine, ilmine secde isteyen bu yaratmayı bununla özdeştiren, bu saygı dahilinde, saygı içerisinde yaratılan insan, sana ne oldu? Neden Rabbine değil de şehvetlerin ve ancak helakına çağıran, ancak zararına çağıran şeytan ve ona uyanların yollarını izlersin? Neden temiz dururken pisi pisi takip edersin? Rabbin senin ancak senin faydana olacak buyruklarını ilan ettirmekte. Sen bundan ne de şüphe edersin ki? Yani önünde örnekler var. Senin aklın var, senin gözün var, senin kalbin var. Yani sen bunların hepsini mi mühürlettirdin? Hepsini mi, basiretini tamamen mi köreldi? Ne yaptın sen? Neden sen Rahman'dan, Rabbinden iyilik olsun diye gelen Resulünü tanımıyorsun? Bir takım kendin dahi bilmediğin şeyleri kurban ediyorsun ve inkara koşuyorsun. Gerçekten Rabbinden gelen ile gelmeyen birbirini ayırt edemiyor musun? Artık kendine zulmetmekten vazgeç. Rabbin sana bu dünyada sayamayacağın kadar güzellik verdiği gibi sana çok daha fazlasını vaat ediyor ve vaadinin hak olduğunu işte ilan ediyor.
Bu zaten aşikar olan, anlayan alimler, yiğitler, dürüstler, iman ehline zaten belli olan ama daha da belli ettikçe eden bugün sayısız ilim, sayısız açıklama, yani sayısız dediğim nice, gerçekten akıl edene ziyadesiyle hidayetine, onu tamamen Rabbine, hayatını, canını, malını şerefle teslim edecek kadar onu kalbini yetiştiren, aklını ihya eden, doyuran belgeler, bilgiler zaten dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Önünüzde yığınla duruyor subhanallah. Ve önünüze, elinizin altına, gözünüzün önüne, burnunuzun dibine geldi bu bilgiler, bu açıklamalar. Daha nasıl bir kolaylık istersin sen? Neden hala bu kadar büyük bir lütuf, bu kadar büyük bir nimeti, bu kadar büyük bir kolaylığı Allah'ın bir bahşetmesini, bunu tutup cahilce inkar sebebi sayanlar var daha. Burada bu açıklamalar işte Mehdi Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü'nün ne işi var? <laughs> Ne işi var? Yani senin gözünün önünde Allah'ın nimetini çıkarması, yani son risalet artık bütün dünya nasıl ki bugün teknolojiyle bilgi, iletişim, ulaşım kolaylıkları sayesinde nasıl birbirine bağlandıysa, aynı şekilde son uyarıcı Allah bütün dünyaya gönderdiği son çeşitli toplumlarda Mehdi, Mesih, İmam çeşitli şekillerde en azından yani bir dedikodusu olan, yani maksat zaten bu, böyle bir ortam olsun, bulanık olsun ki geldiğinde temizler derhal o bulanıklığın içerisinde zaten çıkacaktır. Yani bu gerçekten artık kendine ihanet etmekten vazgeç. Bu Allah'ın zaten vaat ettiği, zaten eğer gökleri ve yeri yaratan, eğer bir vaadi cennet ve cehennem vaadi varsa, <laughs> eğer bir maksadı varsa, yani bunun açığa çıkması kadar doğal bir şey olamaz. Bunu uzak görmek, yani bu dünyadayız, ölüyoruz. İşte yani şu odundan farkımız, Allah bize ruh vermiş. Nice, nice oduna benzeyen canlılar var. <laughs> Yani bu hayvanlar da odunların yürüyen hali sadece. Yani bu Allah bize rızık olarak tayin etmiş ki onların kimileri yardımcıdır. Onlar yemek için değildir. Başka şekilde rızıktır. Faydalanalım. İşte görmek de bir rızıktır. Allah'ın yüceliğini tefekkür etmek, sanatını, hikmetini, vaadinin hak olduğunu anlamak için. Ama kimileri de Allah bize rızık olarak ihsan etmiş. Ve bu yani biz de et ve kemiğiz ve yani zorluklarımız var, acılarımız var, psikolojilerimiz değişiyor, hallerimiz değişiyor. Yani biz şey değiliz, biz hani kayada bile ruh, duygu var. Yani bizim cansız zannettiğimiz betonda şeylerde dahi Allah'ın emri karşısında o Rablerini biliyorlar. Bir yumuşama var. Yani bize göre hani kaya diyoruz. Hani bize göre, bizim algı dünyamıza gördüğümüze göre hani kaya yerinde duruyor. İşte ona sövsen dövsen de bir şey değişmiyor.
Yani biz öyle değiliz ki. Yani biz duygularımız var, ihtiyaçlarımız var. Hani kayadır, şurada dursun, işte ne yemeğe ihtiyacı var, ne suya ihtiyacı var, ne aşa, ne işe, ne eşe, bir şeye ihtiyacı yok. Yani görünürde biz de böyle biliyoruz. Yani arka tarafta Rabbini bilmesi, arka tarafta başka onun da bir dünyası olması, bu ayrı bir meseledir bizi alakadar eden. Biz kısım görünen tarafıdır. Yani sen öyle bir şey değilsin ki, sen duyguları var senin, yani bir çeşit bunun için lezzetler yaratılmış, hisler yaratılmış, sözler, milyonlarca çeşit çeşit insanı duyguya sokan, düşünceye götüren sözler, haller, görüntüler, olaylar var. Bunlar boşa mı var? Tabii ki de boşa değil. Yani bizim gerçekten bir yaratıcımız bizi bir maksatla yaratmış, bir amaçla yaratmış. Biz gerçekten tanıklık edelim. Rabbimiz hak, Rabbimiz bütün kudretin sahibi, onun ilmi, cömertliği, hikmeti, kudreti yani sonsuz, sonsuz, sonsuz. Ve bu bizi de rahmetinden bahşetmiş, bize lütfundan, kereminden, cömertliğinden dolayı bizi yaratmış. Bize ihtiyacı olduğu için ya haşa işte biz onu övünce onda bir şey artıyor ya da <laughs> biz övmesek haşa bir şey eksiliyor değil. O, yani Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. O biz rahmetinden bize bir hayat bahşetmiş. Biz bu sayede güzellikler tadıyoruz, nimetler tadıyoruz. Bir sürü hayallerimiz var, bir sürü şeylerimiz var. Yani demiş sen yani yarattım ve sana hani bir noktada, temenni noktasında dahi olsa sana bir seçim hakkı verdim. Onu doğru kullan. Ki o zaten o makastır. O genişler. Ya tersi ya azgınlık, ters istikamette, küfür istikametinde ya da iman istikametinde ilerledikçe ilerler. Yani bu senin tamamen haline, tavrına göre. O temenni noktasındaki o makas tam olarak o genişletir sonraki durumu. Neyi temenni ediyorsun? Rabbinin var olmasını, ona kul olmayı, nefsinin işte bir takım günahların, aşırılıkların esiri olmamayı, şeytan işte bizi aldatan boş insanların, kuruntuların, işlerin peşinde gitmemeyi, doğru temiz bir hayata talip olmayı, haddini bilen, saygı gören, saygı herkese, bir ota, bir taşa, bir kayaya, bir çiçeğe, bir böceğe, bir hayvana, bir insana, bir canlıya, herkese gerektiği şekilde saygı duymayı, keza saygı görmeyi, Ve tertemiz, gayet güven içerisinde yaşamayı mı istiyorsun? Yoksa aşırılıklar içerisinde nefsin, havan ne demişse onun peşinde koşturur. İşte bir şeye doğru dürüst can şey olmayan, yani olması gereken değeri vermeyen, kimisini işte olması gerektiğinden farklı bir değere koyup işte bir kediyi tutup işte haşa ilahlı durumuna getiren, onu bambaşka bir mana veren, bir evladı, bir put, geçmişte bir yaşayan ya da günümüzde yaşayan bir liderini, bir bilmem sanatçı dediği bir zırvayı, bir zorbayı, bir azgını, bir cahili, bir karaktersiz, bir haddini aşanı tutup olması gerekten farklı bir yere koyup onu putlaştırmayı, kendi değerini alaşağı etmeyi, temizlik nedir, iman nedir, kalbinin Rabbini teslimiyetle sakinleşmesi, huzuru bulması nedir? Bundan hiçbir zerre nasiplenmemeyi ve böyle hani mutlak bir şekilde ümit, yani iman edenlerde sönmeyen en büyük lütuf olan ümit, umut içerisinde, ümit içerisinde daima hangi durumda olursa olsun olmayı ve nihayet selametler tatmayı, evet en büyük başarı zaten bunun akabinde subhanallah. Yoksa yani başına ne gelecek korku içerisinde, üzüntü içerisinde işte bir insanların işte bana bir zarar verecek mi, başıma şu gelecekmiş, yani böyle bir şey mi istiyorsun? Yani bunun iki hayat arasındaki o fark dahi, o yani biri sekinet, korkudan Allah'ın izniyle, Allah korkusu harici korkulardan uzak. Bir takım korkular, şeytan ve ona uyan avereler işte doğru gittiğinizde size vermek için sokulabilirler ki Allah da zaten bize yani bununla imtihan olacağımızı böylece tamamen gerçek anlamda Rabbine güvenen, teslim olan ve dürüst, bu konuda Allah onu verdiği ayetler doğrultusunda dürüstçe bir yol takip eden ile yalancılar birbirine tamamen ayrıldıkça ayrılması için Allah zaten buna izin verdiğini, vereceğini söylüyor. Korkuyla, işte bir takım olaylarla imtihan olunacaksınız diye. Sen bunu Rabbine güvenip mücadele ettiğinde onlar da geride kalacak ve daha da güçlenecek halin, kalbin ve ahvalin daha da inşallah güzelleşecek, günahların, kötülüklerin örtüldükçe. Yani sana yeteri delil vermiş, sana bu akıl boşuna verilmemiş, sen hayal gücüne boşuna sahip değilsin. Sen yani bunlar o kadar olaylar geçmişte yaşanmış, insanlar inkar ettiğinde başlarına gelen gelmiş, o kadar yani bunlar boşa değil. Bunlar hiçbir şey boşa değil zaten. Sen yani sırf bir günahı sürdürmek, sırf bir takım şeytanın o şeylerine kanmak için Nasıl bunları feda edersin? Nasıl kendine ihanet edersin? Sana yani senin gözünün de senin eğer ki bir kişi Allah'ın izniyle hakikati getirdiyse düğümleri açtıkça açar, açtıkça açar. Haksa o. Değilse o daha da daha da bloklaşır, daha da karmaşık hale gelir, daha da içinden çıkılmaz bir durum olur. Yani sen nice insanlar, alim dediğin insanlar var. Senin en basit şekilde seni felakete yuvarlayabiliyor. Bir, olmadık bir yerde bir işte güya Kur'an'a iman ederken işte Kur'an'da şu yok gibi, haşa Kur'an'ı kendisini sahibi yerine koymak gibi ağır bir küfür yüklüyor. Bir yandan işte güya peygamber takip ederken işte bilmem teberrük var, bilmem haşa Allah'ın ayetlerini eğip bükme, böyle çeşitli şekillerde olmayan manaları yükleme gibi böyle nice nice örnekler var göz önünde. En binlerce, milyonlarca insan takip ettiği insanların doğrudan bir bakıyorsun cehenneme çıkaran bir işi var. Senin gözü önünde ancak hakikati söyleyen Allah'ın izniyle o zulümleri üzerine gittikçe onu yerle bir eden ve karşısında Allah'ın takdiriyle hak ayağa kalktıkça kalkan, yani açıklamalarla gelen Resulünü apaçık, onda dosdoğru kitaplar var diyor. <laughs> Onda dosdoğru kitaplar var. Yani iman ederler, kafirler, müşrikler, kitap ehli. Kitap ehli kimdir? İsa kıyametten önce ona hiç kimse, yani o ölümünden önce ona iman etme dışında kitap ehlinden kimse yoktur. Yani Allah'ın kelimesine, kelimetullah'tır İsa Aleyhisselam aynı zamanda. Allah'ın kelimesine mazhar olmuş, iman etmiş, muhatap olmuş herkestir. Bu doğrultuda tabii ki de Kur'an'ı ehli, kitap ehlinin ta kendisidir. Tevrat, İncil, bütün kelimetullah'a muhatap olanlar. Yani aslında bütün insanlıktır bu. Bütün insanlardır. Kimileri Allah herkesi yani imtihana, hepimizi, herkesi imtihan aynı zamandadır. İşte bu kişi dünyada dahi olsa aynı zamandadır anlamına gelmiyor. Yani bu süreçler de vardır. Allah biz süre verir. İşte o zaman kişinin bazı yaşaması gereken ve onun akabinde ona gelmesi gerekenler vardır. Buralar hiçbir şekilde Allah'ın kimse zulmetmez, ancak adaletle, ancak iyilikle yanaşır ve tam da o kişi içindeki o şeyi Rabbi de kendisine hak olduğunu bir şekilde ona hissettirir. Kalu belayla, evet Rab hakmış, benim bir gücüm yok. Bir kudret var, bir Rab var, bizi gören, bizi yaratan, bizi yaşatan, bizi öldüren bir kudret var. Bunu bir şekilde Rabbi kalu belayla evet doğru, sen Rabbimsin bir dönemde dedirtiyor. Yani Allah'ın imtihanı, düzeni kusursuz. Birilerine senin için gayb olan çözemediğin konulara şunlara ne oldu deyip de inkar etmek ancak boş bir grup, boş Bir cehalet, bir şeytanın bir oyununa kolayca atlamaktan başka bir şey değildir. Kimse zulmetmez. Aksine Allah fırsat verdi ki vermesi onun ne kadar gerçekten cömert, ne kadar şefkatli, ne kadar merhametli, ne kadar acıyan, ne kadar yani gel mülkümün varisi ol, gel ebedi ebedi güzelliklere ulaş diye o kadar insan önüne fırsat koyması gerçekten yani insanın, yani bilen için ne kadar çok Rabbine teslim olsa, ne kadar övse, ne kadar hamd etse bunun için azdır. Övmekte, hamd etmekte insanın o kendi nefsi, kendi egosunu o kahretmeye götüren ego vardır ya, onu ezmek içindir. Yoksa Allah'ın haşa zaten ihtiyacı yok. Bu sürekli hatırlatmamız da sürekli duygularımızın her an değişme ihtimali var ki oluyor da zaten. Bir havadan oluyor, sudan oluyor, halden oluyor, sözden oluyor, sazdan oluyor, düğmeden, kornadan, ondan, bundan, düşünceden, hayalden, her şey. Nice görüntüler başlı başına zaten duyguları doğrudan etkiliyor. Ya bu yüzden de senin Rabbinin razı olduğu istikametin dışına çıkacak sözden, sazdan, görüntüden, halden daima mümin erkek kadın gerçekten kurtuluşu arzu eden, kalbini günahla karartıp kendi karanlığa gark etmek istemeyenler, bunu hayatınızın merkezine alın. Yani söz, görüntü, hayal, düşünce, düşünce, düşünce. Bütün zaten tohumlar orada ekiliyor yani bu toprak nasıl biz dışını görüyoruz. İşte hareketler dışıdır. Ama düşünce şey içidir. Bak oradan besliyor, çıkıyor. Sen kafanın içerisinde düşüncelere evvela bir düşünce geldiğinde o senin Rabbinin sana koyduğu o hududa uygun mu değil mi? Değilse derhal derhal onun şeytandan olduğunu asla kuşku duymadan Rabbine sığın. Hemen onu çıkarma yani. Onun orada hemen orada çıkmasına müsaade verme ve o eğer ki peşine düşersen o büyüdükçe, güçlendikçe, dışarı çıktıkça daha daha onu baş etmek çok daha zorlaşır. Bu yüzden en noktası yani şeytan dost doğru yolda insan gitmeye koyulduğu zaman dahi sırat-ı müstakimde dahi onu sarsacak şiddetli insanı gerçekten dara zora sokacak şeyler Allah ona izin verir yanaşmasına, Resulü ve Nebisi dahil bir temennisine içine bir şey kattırır. Ki Allah sonra temizler. Böylece tamamen birbirinden ayıklansın dürüst olanla olmayanlar. Yani burada yine hani kalbinin tatmin olması noktasında gene dersin ya burada tam oturmuyor, şurada bir şeyler hani hala eksik, her zaman bu olacak zaten.
Bu her, bak buna çok dikkat edin. Her zaman bu olacak çünkü sonsuz bir ilim sahibinden bahsediyoruz. Yani her şeyin tamamen kalbimizin yatışıp Allah'ın vaadinin hak olduğunu, tamamen her şeyin açığa çıktığını, gerçek anlamda gücünün zaten her şeye yettiğini ne zaman göreceğiz? İşte o yeniden diriliş, şu kupkuru toprağa çıkan, hayat çıkaran, nimetleri üzerimize yağdıran Allah'ın o vaat ettiği zaman geldiğinde. Andolsun Rabbimizin vaadi hakmış. Bize, Resullerimize bunu öğretmişti ayetleriyle. Biz de o zaman haddimizi aşmamıştık. Rabbimizden gelene hemen teslim olmuştuk ve bize vaadini yerine getirdi. Hamdolsun o Allah'a ki bizi cehennem, insanı mahveden, insanı anlayabileceği, hissettiğinin en şiddetli, dünyada hissettiği, gördüğü, tanık olduğu en şiddetli acı, bunalım, yani acıkma neyse en şiddetli acılar, yani bir ses mesela bugün böyle tiz bir ses, örnek veriyorum böyle zız diye, bu insanın içini nasıl mahveder? Hani o Allah'ın yarattığı duyu organını küçücük bir kemik, küçücük bir kemik parçası Allah takdir etmiş küçücük bir şeyden, onun sayesinde, yani Allah sayesinde olmuş oluyor o. Allah'ın koymuş olduğu alet sayesinde işitiyoruz. Yani <laughs> düşünebiliyor musun? Hani göz, bu nasıl bir nizam, nasıl bir güzellik, nasıl bir ilim, hikmetle olmuş bir su içinde işte ihtiyaç olan şeyler var, bağlantılar ve onu zihnimizde açılıyor. Zihin başlı başına, nöronların birbirine arasında iletişimi, ilişkileri başlı başına muazzam bir olay. Kalbin, vücudumuzun sapasağlam bağlanması, kalbimizin işte yani bir enerji, bakın en ufak bir şey dahi bir enerjiyle biz yapabiliyoruz. Hani bir ufacık bir şu çöpü dahi bir enerji sarf ederek aldık, şuradan çıkardık. Kalbimiz gece gündüz kendi enerjisini Allah'ın ona koyduğu o enerji şeyle sürekli bunu gerçekleştiriyor. Hani al yuvarlar, ak yuvarlar, hücreler, DNA'lar, RNA'lar, yani say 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 o nizam, o imtiyaz hayran duymamak elde değil. Yani sapasağlam bağladık diyor insan organlarını. Yani biz, Rabbimiz zaten bize en iyi açıklamayı vermiş. Bizi yaratmış ve en iyi açıklamayı vermiş. En iyi açıklama. Yani en iyi açıklama varsa, burada da akıl varsa en iyi açıklamayı tutup da bir köşeye atamazsın. Daha iyi açıklamayı koyman lazım. Eğer ki daha iyi bir açıklama varsa inkarcılar şahsen Yani bir şeyi tutup ayete eğip bükmeyle bu benim hoşuma gitmedi. Senin neyine göre hoşuna gitmedi? Senin dar zihnin, Allah zaten sen dürüst olmadığında onu senin tamamen bu esas olanı görmeyeceğini, bu esas olayın yani o perdeleme olayının varlığından söz ediyor. Senin işte haddini aşarsan seni saptırmak için bir takım saptırıcıların üzerine geleceğinden söz ediyor. Kesin bir şekilde ki biz buna tanığız subhanallah. Karanlıktayken ya da bir istikamet üzere giderken şeytanın bizi sokulup bizi nasıl yolumuzdan etmek için bin bir çeşit hilelerle geldiğini, nasıl önümüze işte bir bizi yoldan sapacak bir günah, işte bir görüntü olsun, bir söz olsun, bir yol olsun, bir hal olsun. Buna nasıl işte az bir şey tenezzül ettiğimizde nasıl kalbimizin yandığını, nasıl o imanın nurunun içerisindeki o rahmette nasıl uzaklaşıp da kendimize zulmettiğimizi zaten biz yeter ki sen o hidayet nurunu tat. Hidayet nurunu tattıktan sonrası daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası, işte ondan sonra canını ve malını Allah yolunda vermenin en büyük şeref, en büyük kazanç olduğunu anlarsın. Bu yüzden hidayetimizi isteyelim Rabbimizden ve bize gösterdiği yolu derhal takip edelim. Hiç aksatmadan, beklemeden. Yani Rabbimiz bizi rahmete çağırıyor, kurtuluşa çağırıyor, işte gerekli açıklamalar veriyor. Sen buna rağmen nasıl durabiliyorsun? Sen gerçekten yani emin misin? Sen azaptan emin mi oldun? Nice acılar var zaten bu dünyada. Yok mu? Sen gerçekten azaptan emin mi oldun? Sen nasıl kurtulacaksın? Yani ne oluyor ya? Allah'tan gelene artık kayıtsız kalmayın, şeytana kanmayın, nefsinizi öldürmeden nasıl kurtuluş ereceğinizi zannediyorsunuz? Allah'ın Resulüne iman etmeden, takip etmeden, örnek almadan kendinize. Size Resulullah zor olanı söylemiyor ki. Sizin hayrınıza olanı söylüyor. Yani bu konuda hala büyük tereddütünüz varsa yine Allah ve Resulüne iman konusunu hiç anlamamışsınız. Resulullah sizi zararınıza niye bir şey söylesin? Kendi hayrınıza olacak şeyi söylüyor. Yani eğer Resulullah'ın bir emri varsa bunu çok çok iyi anlaması lazım her iman edenin. Onun karşısında durmak, hani haydi bu şu kavim, şu azgınlarla mücadele etmemiz gerekiyor dediğinde Resulullah Allah'ın izniyle, emriyle gösterdiği istikametle sen orada ha ama ben oraya gidersem işte şöyle zorluk olur, şöyle şey olabilir. Hayır, sen oraya gitmesen asıl zorluk, asıl sıkıntı, asıl belayı o zaman gözet. Çünkü o tam olarak bir sen toplum, neslin, insanları zulmedenlere varlığı zaten başlı başına bir beladır. İki, sen Resulullah sana bir büyük bir bela, daha başka asıl bela, yangın etrafı sarmış. Sana gel hadi şuradan derhal çıkmamız lazım ki Allah'ın izniyle yangının içinden çıkalım. Bu örneği çok iyi hatırlayın, benimseyin. Yani bu konuda ilk haber aldığım zaman da dünyanın çatır çatır dağın taşın yandığını ve koşarak ben de işte gittiğimi bunu o çeşitli videolarda zaten Allah'ın izniyle konuştuk. Yani Resulullah da size zaten yangın sizi sarıyor etraftan. Siz onu takip ederek, onun size söylediğini imanla kendi hayrınız için koştuğunuzda, teslim olduğunuzda o beladan inşallah kurtulacaksınız. Yoksa kendinize asla zulmetmekten kaçamazsınız. Allah'ın vaadi haktır. Hamdolsun bize nimetleri yerden ve gökten ihsan eden Yüce Mevlamıza, gerçekten o üzerimize tanıktır. Hamdolsun o Resulünü gönderen, gerektiği şekilde bilgileri açandır. Haydi Allah'a koşun. Gerçekten vakit nurunun tamamlanma vaktidir. Kendinize yazık edenlerden olmayın. Bugün nice partiler kuruldu. Bununla Allah'ın izniyle yavaş yavaş toparlayalım. İşte bir sürü partiler kuruldu subhanallah. Tam da yani en son duyduğumda 28'di tam da bu şeyin başladığı zamanın çok da yani Risaletin başladığı zamanla alakalı çok önemli bir rakam. İşte seni müjdeci ve uyarıcı dışında göndermemişiz ayetini. Bunun için koymuştum zaten. Başka bir sürü yani ben hani konuyu benim nasıl anladığım kısımlarına girersem bir sürü konuyu siz şeysiniz yani gerçekten hani zaten bir sürü konuşuyoruz Allah'ın izniyle. Ne bu kadar vaktimiz yeter yani Allah'ın dilemesi dışında ne de hani daha farklı konulara girer. Yani benim anlamam kısımlarını bazen söylüyorum. Yani bu ilimde tamamen derinleşmek isteyenlere ama genel itibariyle Allah'ın izniyle size sonuçları söylüyorum. Şimdi bu partiler nice partiler kurdular. Bu partiler bir tanesi de Hak Partisi, Hak Geldi Partisi. O Resulullah'ın Allah'ın izniyle kurduğu partidir. Haydi bakalım kim Allah'ın izniyle üstün gelecek. Benim burada yani Kur'an merkezli, merkezimiz Kur'an, öyle paralar maralar işte bilmem onlar bunlar değil. Merkezimiz Kur'an, alemlerin Rabbi Allah'ın kitabı. Burada işte birilerine yaranmak, alemlerin Rabbi Allah dışında birilerine hani sırf yaranayım da şuradan da onun işte bir kusurunu yani kusurunu bizim kusurunu onu rezil etmek değil. O kusurun ortadan kalkması için kusurun kendisine zarar olduğunu, zulüm olduğunu, pislik olduğunu ortaya koymaktır. Kişiyle alakalı şey değil. Kişileri düşürmek ya da şey yapmak değil amacımız.
Yani burada işte bir kusur, herhangi bir kusuru örtmek, yani yok saymak, onu benimsemek, onu da görmezden gelmek, işte bir takım kayırmacılıklar, bir takım şeyler, böyle bir şey yok. <laughs> Allah'a sığınırız. Burada dost doğru olmak isteyen, dost doğru olmak, tertemiz hayata kavuşmak ve nihayet ebedi zafere, ebedi Rabbinin, göklerin ve yerin Rabbi, göklerin egemenliğinde Allah'ın takdiriyle pay almak isteyenler burada buluşabilir. Başka hiç kimse buluşamaz. Bir zaman sonra Allah'ın izniyle şu anda partiler işte il il geziyorlar, işte mitingler <laughs> yapıyorlar kendileri, kendi aleyhine çalıştığını bilmekten aciz halde mitingler yapıyor. Bak vakit geldi, onlar birbirini hem kendi içinde yanlış yöntemlerle birbirini düştükçe düşüyorlar, hem kendi içinde kopmalarla birbirine vurdukça vuruyorlar, hem birbirini sert bir şekilde kapatmaya dönük hamlelere birbirini vurdukça vuruyorlar. Bunların hepsi hakkın geldiğini inşallah artık zulüm düzeni, laiklik denilen zevatın, pisliğin temizlenip tertemiz Allah'ın adaletine hakim olmasının hepsi önden müjdeleridir inşallah. İşte bir tanesi de yazmış işte laiklik cenazesi Ayasofya'dan kaldırılıyor diye. Elhamdülillah gerçekten vakit geldi. Müslümanlar arasında nice, yani bugün zaten dosdoğru hiçbirinizin gerçekten istikamet üzere olmasını beklemek zaten olmaz. Zaten Resul Allah geldi, Resulünü gönderdiğinde alemlerin Rabbi, demek ki bir ihtiyaç var gerçek anlamda. Bir büyük bir olay söz konusu. Yani ihtiyaç var. Hani kendini en iyi durumda zanneden dahi, hani bu az önce alimler örneği üzerinde örneği verdiğinde demek ki kendisine bir sıkıntılar var. Bu hasep ile yani o Mehmet Boynukalın'ın da o şu anda eğrileri olsa da bir zaman geldiğinde Rabbinden gelene zaten selamet isteyen her akıl sahibi için, kurtuluş isteyen, hakikati gerçekten talip olan her yiğit gibi o da kendi hayrına, evlatları, aile, İslam adına, insanlar, insanlık hayrına tabi olacaktır. O hüsnü zanımız, umudumuz o yönde elbette. Elbette Allah hiç kimsenin yaptığını boşa gidermez. Dürüstlük gördüğünde onu rahmetiyle, lütfuyla arttırır. Konuşacak çok şey var. Şimdilik bu yeter. Rabbimiz işte az önce bir haber geldi elhamdülillah. Bu kafi anlamdadır. Rabbimiz gerçekten yakındır ve üzerimize tanıktır. Göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Resulünü hak üzere hidayetle gönderen odur. Kendinize yazık etmeyin. Haydi bütün ıvır zıvır batıl dolu şeytanın partilerinden değil, alemlerin Rabbinin Resulüyle kurdurduğu partiye hemen üye olun. Burada dost doğru olmaktan başkası geçmez. Hüküm Allah'ındır. Mehdi Resulullah.